Vatandaşın gündeminde ne var?
Valla vatandaşın gündeminde açlık var, perişanlık var, parasızlık var, huzursuzluk var, güvensizlik var. Neyine güvenim? Nasıl yaşayacağım? Hani benden geçmişti, ben dolu dolu yaşamışım misal olarak. Abi benden torunum var, benim değil komşum, sen, onun bunun çocuğu nasıl, nereye güvenecek, kime güvenecek, neye güvenecek? Geleceği yok, bir şeysi yok. Gerçekten. Her halükarda herkes tedirgin. Tedirgin. Gençler özellikle geleceğinden endişelidir. Ne olacağını bilmiyor. Öyle başımızı sallayarak yaşıyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek. Yani gidişat iyi değil. Şimdi on bin lira ev kirası. Ben e, çocuklarım kalıyor. on bin lira. E şimdi bu adam gelir yoksa on bin lira nasıl ödeyecek? Doğalgazı, e, bilmem e, elektriği, suyu, gidişatı, gelişatı, bu öğrenciler nasıl geçinecek? Ya çalış,
Çalışmadan olmaz. Genç adam çalışacak.
çalışacak nerede?
Ha burada, burada sen dolaş.
Aa, şimdi adam trip yapıyor. Şimdi adam Suriyeli çalışıyor, beş tane Suriyeli, bir tane asgari ücrete. Beş kişi bir odada kalıyor. Tamam mı? Adam on yedi bin lira vereceğine, on yedi bin lira vereceğine veriyor altı bin lira, üç kişi çalıştırıyor, on sekiz bin lira ediyor. Sigorta da vermiyor, bir şey de vermiyor. Yani çoğu yerde öyle. Yani ben kendim için demiyorum. Bu halka yani görüyorum. Ben burada da yaşamıyorum. Doğu Beyazıt'ta yaşıyorum. Ha, yarın da gidiyorum Doğu Beyazıt'ta kendi oyumu kullanmak için. Ama yani burada gerçekten durum çok vahimdir yani.
Emekliye zam verdiğin zaman
Bu Türkiye nereye gidecek? Dolmuş burada. Eskiden Avrupalı gelirdi, alışveriş yapardı kapalı çarşıda her yerde. Ya pazarlık yoktu yani. Alırdı öderdi, hesabım ne kadar çıkarırdı, dolar verirdi ve Türk parası öderdi. Şimdi adam gelmiş how much
kim? Kim? Sen ben.
discount, indirim istiyor. Turist değil onlar.
Alışıyor.
Hani yolum Türkiye'ye düşmüşken bir de kapalı çarşı çok meşhurdur, oraya gideyim de sorun bunlar kaç lira. Yok, Avrupalı turist gelmiyor. O paralı turistler daha yok artık. Ben bana bilmiyorum yani duruş iyi değil.
Ama gerek yok.
Ben sana soracağım bir soru varsa cevabını vereyim.
Teşekkür ederiz. Katılımınız için çok sağ olun.
Vallahi.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaş ne yapacak yani? Şu gündemde hiçbir şey yok. Çünkü gelen giden ülkeyi süpürüyor. Yani bugün şu yapılan bayrak masrafları yani depremzedelere yardım edilebilirdi. Yani ama bugün bakıyorsun ki her tarafta ormana bile bayrak asmış yani. Şimdi bir insanın fikrinde varsa nereye isterse oraya verir oyunu. Ama tutup da bu bayrakla bu kadar ülkenin yani vatandaşın parasıyla sonra E, keyif yaparsan olmaz yani. Tabii derdini anlatamıyorsun bu ülkede. Anlattığın zaman da bir sefer içeri atıyorlar. Dürüst olduğun zaman. O yüzden bir mahkeme kübra var yani. Allah'a bunun hesabı verecekler yani. Çünkü bu vatandaşın, yetimin hakkını yediği zaman Allah bunu onların yanında bırakmaz yani. Çünkü neyle gelirsen gel diye kul hakkıyla gelme. E şimdi sen bugün bütün vatandaşın hakkını yiyorsun. Hepsi yani. Bugün bir tanesi değil yani. A, B, C, D demiyorum yani. Ayrı yapmıyorum yani. Hepsi aynı. Bugün elli beş tane Müslüman ülkesi var. Filistin'deki insanlara kim yardım ediyor? Parmakla sadece değil yani. Sen alıyorsun bir kamyon kola döküyorsun. Diyorsun ki ben protesto ettim. Öyle değil yani. Almayacaksın. Müslüman ülkelerin başındaki zatlar hiçbir tanesi cennet yüzünü görmeyecekler biliyor musun? Cennet yüzü görmezler yani. Bu bir gerçek yani. Bugün söylemeye korkuyorlar ama bu bir gerçektir yani. Cennet yüzünü görmezler. Yani niye? Mazlum o insanlar bugün şehit oluyorlar ve kimse yardım etmiyor. Sadece bağırarak, başka bir şey değil yani. elli beş tane Müslüman ülkesi var ve bir tanesi delikanlı gibi bile konuşmuyor yani. İnsan bir kere ölür, bir kere ölür yani. Anlatabiliyor muyum yani? Ama bugün baktığın zaman baktığın zaman hepsi onların işbirlikçileridir yani. Hepsi yani. Müslüman ülkeleri elli beş tanesi hepsi aynı yani. Cennet yüzü görmezler bunlar. Çünkü mahkeme kübrada o insanın hakkını Allah-u Teala soracak. Bugün bakıyorsun dört aydır veya da beş aydır savaş var. Gene evine gidiyorlar. Bir tane bir şey çalınmıyor. Bir şey alınmıyor. Bu bir iman iman gücüdür yani. Maraş'ta, Hatay'da deprem oldu. Ölü insana yardım edeceğine gidip kolunu kesip altınları çalıyoruz yani. Ya da gelen yardımı konvoyun önünü kesiyoruz. Kabul etmiyoruz yani. Yani hırsızlık yapıyoruz. İşte biz imanımıza korkmamız lazım yani. Camiye gidiyoruz ama o camide bize Allah peygamberi ne anlatıyor? Onu tasdik etmiyoruz. Dinlemiyoruz. Güzel bir şekilde yani. Bakıyoruz insanlara bakın. Adam alıyor on bin lira maaş. Tamam, on bin lira maaş alıyorsun. Bugün bir evin kirası on beş bin lira, yirmi bin lira. Nasıl geçim olacak? Şimdi doğuda veya batıda bugün sen bir cumhurbaşkanı diyebilir misin? Senin oğlunun serveti ne kadar diyebilir misin? Diyemezsin. Veya doğuda bir ağanı diyebilir misin? Senin çocuklarının serveti ne kadardır, ne kadar masraf ediyorsun diyebilir misin? Diyemezsin. Ama hutbede Hazreti Ömer'in yakasına yapışan bir tane sahabi bu giydiğin kıyafetin hesabını ver diyor. Doğru söylüyorsun. Çocuğunu çağırıyor. Diyor ki sen söyle. Bana verilen bir buçuk metre kumaşı babama verdim. Bak bana verilen bir buçuk metre kumaşı diyor babama verdim. E bugün sen diyebiliyor musun bunlara? Diyemiyorsun. Ama bir mahkeme kübra var. Bunu Allah, bu toprağın bir de altı var. Allah bunun hesabını soracak yani. Ben şahsen bu vatanda yani bu vatanda yani bir kuruş israf ediliyorsa benim verdiğim vergi, verdiğim hakkı helal ediyorum onlara yani. Hepsine yani. Kim olursa olsun fark etmez. Çünkü niye? Bu vatan hepimizin vatanıdır yani. A, B, C'nin değil yani. Hepimizindir yani. E ne olacak? Ben bu vatana sahip çıkmasam sen çıkmasan ne olacak abi? Bir kere tekme bize de vuracak. Hepimizi kovacak. Bu yani.
Gündeminde ne var diye soruyoruz.
Emeklinin gündeminde ekonomi var. Geçinme derdi var.
Nasıl şartlar peki?
Berbat. Ben yetmiş bir yaşındayım. Hayatımın en kötü günlerini geçiriyorum. Yani her türlü şartlarda yaşadık ama bu kadar kötüsünü görmedik yani.
Peki Cumhurbaşkanımız yakın zamanda bir açıklama yaptı. Yılın ikinci yarısından itibaren enflasyon düzelecek dedi.
Yalan, hiç inanmıyorum. Yalan, öyle bir şey yok yani. Olamaz yani. Şeyler belli, kriterler belli. Ne sanayi var, ne çiftçi var, ne köylü var. Hiçbir şey yok. Yok da yok yani. İnanmıyorum.
İnandırıcı gelmiyor yani.
Hiç, hiç inandırıcı gelmiyor.
Peki sizce nasıl düzelir bu şartlar?
Yani e, önce beşli çetelere verdiği paralardan kurtulmamız lazım. Yani e, on katı maliyetini ödüyorlar köprülerin. Bunların gerçek maliyetlerinin çıkartılıp ona göre bir şey kurulması lazım. Köylüye hayvan ve tarım desteği verilmesi lazım. İthalatın, yani tarımsal ithalatın kesilmesi lazım. Yani Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir. Ama köylü şu anda yerlerde sürünüyor, aç. Hepsi şehirlerde üç kuruşa işçilik yapıyor. Çoluk çocuk, yaşlı genç. Yani öyle.
Seçim. Evet.
Seçimler.
Tabii. Bence öyle yani.
Sizce nasıl ilerleyecek süreç?
Vallahi AK Parti kazansın da nasıl ilerlerse ilerlesin. Benim görüşüm odur.
Hı hı.
Herkesin görüşüne de saygı duymak lazım.
Evet.
Bizim görüşümüz o yani.
Murat Kurum'la yola devam diyorsun.
Aynen.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Vallahi vatandaş gündeminde şu anda şöyle söyleyeyim size. Bizim e, bir vatandaş olarak me- beklentilerimiz var, hiçbirisi karşılanmıyor. Yani yapabileceğimiz şey e,
Sadece emeklinin aylığını yükseltsinler.
heh.
Başka bir şey istemiyoruz.
Yani zaten emekli insanlarız. Hayat, hayat şartları belli. Elimizden geleni yapıyoruz ama olmuyor, yetmiyor. Ama buna da sesimizi duyura, duyurabiliyoruz mu onu da bilmiyoruz. Bir şey konuştuğu zaman yanlış oluyor. Konuşmasan gene yanlış oluyor. Onun için bir şey diyecek yok yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin diyelim. Teşekkür ederiz.
Hadi, iyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın. Vatandaşın gündeminde ne var?
Seçim var.
Hı hı.
Ondan sonra ekonomi var. Mesela daha ne diyeyim? Başka bir şey aklıma gelmiyor.
Nasıl ilerleyecek sizce seçim?
İlerlemesi için Murat Kurum'a verirsek ilerleyecek. Eğer buna kalırsak yerimize oturup kara kara düşünürüz. Deprem var. Değil mi? Deprem var.
Muhakkak değişmesi lazım diyorsun.
Tabii değişmesi. Çünkü sözünü hatırlamıyor. otuz sene önceki kifteyi hatırlıyor. Verdim beş sene sözünü hatırlamıyor. E daha nasıl güveneceksin? Her tarafı yalan. Paralar orada spor şeysine paraları getiriyorlar belediyenin İ B B şeyine. Tanışması falan parayı sayıyor. Nerede geldiğini bilmiyorlar.
Ya ben parayı sayıyorsam, parayı sayıyorsam demek ki birisi bana vermiş o parayı, değil mi? O kişi biliyorum kim verdiğini. Ya al onu vur, onu onu vur. Yani bu AK Parti'de olmazsa vay Türkiye'nin haline. Allah bunların eline düşürtmez. Başka bir şey.
Yine de AK Parti diyorsun.
E tabii ki. Cumhurbaşkanı oldu müddetçe AK Parti. Eskiden Refah veriyorduk. Şey, Erbakan'a. Erbakan'ı ya şey yapmadılar. Ee, şey getirmediler. Ne yaptı? Tayyip Erdoğan bir yol açtı. O da çok zorluk içine yırttı. FETÖ'cüler, METÖ'cüler bilmem ne. Çok şükür şimdi silahımızı yapıyoruz, uçağımızı yapıyoruz. Biz eskiden nedir biliyor musun? Gavurların şey kölesiydik biliyor musun? İlk uçağı biz, biz yaptık. Biz uçağımızı yok ettiler. Değil mi? Ne oldu? Şimdiye kadar onlara hizmet ediyoruz, çalışıyoruz, onlara veriyoruz. Hala da veriyoruz da inşallah en kısa zamanda bu düzelecek Türkiye. Şimdi başımıza P K K belası var. Yani her dört yanda düşmanımız var. Dostumuz bir Allah'tır. Müslüman halini görsene. Değil mi? Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey değil. <laughs>
Teşekkürler katıldığınız için. Sağ olun.